Rumeli'de terk ettiğimiz yerlerde şahsın hukuku sahasına giren binlerce, yüz binlerce vakıf malı vardı. Efendiler, birkaç defa bu iddialı sözü söyledim. Zabıtlar ortada. Bana birisi çıksın, bir Kemalist, bir İnönüst bana çıksın desin ki istedi de alamadı. Hayır beyler. Hayır beyler. Yüz binlerce vakıf bila müzakere ve la münakaşa terk edildi. Yüz binlerce vakıf terk edildi. Ve o vakıflara da Bulgar'ı, Yunan'ı, Yugoslav'ı el koydu. Sade vakıf malı da değil, mübadillerin de başından bu geçti. O mübadelede de ne ihanetler cereyan etti. Adamın Yunanistan'dan gelen bir mübadili düşün. On dönüm yeri yok orada. Ama yüz lira parası var cebinde. Memura ver.